Merhaba arkadaşlar. 17 Temmuz Bursa yarış programı ile karşınızdayım. Bursa'da 10 koşulu bir yarış programı mevcut. İkinci altılı ganyanı değerlendirmeye çalışacağım arkadaşlar sizlere. Altılı ganyanın ilk ayağında 1 numaralı Lizardon, 2 numaralı Sur Şahini ve 9 numaralı Hergere pist ve mesafede ayıramadığım atlar arkadaşlar. 1 numaralı Lizardon'a baktığımız zaman 2000 metre mesafede Bursa'da 2.16.86 ile ikinci, 2.18.49 ile birinci, 2.15.04 ile ikinci olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani ideal mesafesine çıkıyor gibi gözüküyor Lizardon. 2 numaralı Sur Şahin'e baktığımız zaman yine 2.13.01 ile İzmir'de birinci, 2.15.51 ile İzmir'de üçüncü ve 2.17.54'te Bursa'da birinci olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve 9 numara Herge'nin yarışlarına baktığımız zaman da Adana'daki koşusunda tabela dışında kalmış, 6. olmuş ama diğer koşularına baktığımız zaman İzmir'de, Bursa'da tabelanın içerisinde yer aldığını görüyoruz Hergelerin. Dolayısıyla Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 1 numaralı Lizardo, 2 numaralı Sur Şahin'i ve 9 numaralı Hergele benim sizlere önereceğim atlar arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 3 yaşlı İngilizlerin 1800 metre mesafeli kum yarışında arkadaşlar 1 numaralı Barutefe ve 12 numaralı İmmi İmmi'yi birbirinden ayıramadım. Çünkü çimden kuma dönüyorlar ve uzun mesafede İmmi İmmi'nin 1800'de 2.01.40 ile 4, 40 ile 4. olduğunu, Barutefe'nin ise 1900'e 2.06.11 ile 58 kilo Nabi Avcı ile 2.06.11 Nabi Avcı 58 kilo ile ikinci olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla da Barutefe'nin yarışı kazanmasını bekliyorum. 12 numaralı İmmimmi de Barutefe'nin rakibi arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında bir önceki yarışında da sizlere tek önerdiğim He Is Mine Bursa'da kumda farklılığını gösteriyor. Bir tane Ankara'da altıncılığı var ki sadece Bursa'yı seçersek arkadaşlar Bursa'da henüz geçilmeyen He Is Mine yarın benim banko atım. Dolayısıyla Murat Gündüz ile koşuyu kazanmasını bekliyorum ve sizlere banko öneriyorum arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 1 numaralı Batman Aslanı ve 6 numaralı Varlıklı. 6 numaralı Varlıklı 2019 yılında Orhan Gazi koşusunu 1.30.88 ile Taylan Yıldız'a kazanma başarısı gösterdi arkadaşlar. Yarın Mustafa Çiçek 57,5 kilo kazandığı kiloyla kazandığı koşuya geliyor ve dolayısıyla da benim sizlere önerdiğim at. Batman Aslanı ise 2018 yılında Orhan Gazi koşusunun ikincisi 59,5 kiloyla o zaman Can Kardeşlere geçilmişti. Dolayısıyla da bu koşuyu kazanmak için buraya, Bursa'ya geliyor.
Dolayısıyla da 1 numaralı Batman Aslanı ve 6 numaralı Varlıklı pist ve mesafede yapmış oldukları derecelerle benim favorilerim arasında. Batman Aslanı'nın sadece İstanbul'da 1400'de tabela dışında kaldığını görüyoruz. Geri kalan yarışların hepsinde gördüğünüz gibi ikinci, ikinci, birinci arkadaşlar. Ve Varlıklı'nın İstanbul 1400'de son iki koşusunu saymazsak, İzmir'i saymazsak İstanbul'da 7. olduğu koşu var. Mustafa Çiçek ile grup 2 koşu. Sonrasında 3 tane birinciliği var ki 2019 yılında Orhan Gazi koşusunu kazanma başarısı gösteren Varlıklı. Eğer Yeltay koşarsa tabii ki çıktığı gibi koşuyu bitirmeye çalışacak. Tercihi size bırakıyorum arkadaşlar. 1-3-6, 6-3-1 tercih sizin. Altılı Ganyan'ın tabela ayağında 11 numaralı İnci'nin Kızı ve 3 numaralı Has Altun benim sizlere önereceğim atlar arkadaşlar ki 11 numaralı İnci'nin Kızı'nın 1400 metre mesafede 1.28'lik, 1.28.38'lik derecesi bu grubu geçmesi için yeterli gibi gözüküyor. Tek rakibi 3 numaralı Has Altun arkadaşlar. Sinan Özen'le 58 kiloyla potada Has Altun İnci'nin Kızı'nı avlamaya çalışacak. Altılı Ganyan'ın son ayağında arkadaşlar 4 yaşlı Arapların 1500 metre mesafeli çim yarışında 5-12 numaralı Badinan benim sizlere önereceğim at arkadaşlar. 1500 metre mesafede 1.42.26 ile 3. olurken Badinan benim favorim oldu. Altın Tunç, Tenda'nın Badinan Bersun Ateşi'nin Jetstar'ı Sadavat'ı Asil kardeşi geçme başarısı gösterdi ve Bursa'da yapmış olduğu 1.42.26'lık derecesiyle benim sizlere önereceğim tek at arkadaşlar. Sonrasında değerlendirmeyi sizlere bırakıyorum ki son 1900 metre mesafeli koşusunda Badinan, Arifço İzbırak ve İzbırak'ın arkasından Badinan 3. oldu. Dolayısıyla da yarın benim sizlere önereceğim tek at, sonrasında istediğiniz atı değerlendirebilirsiniz. 1500 metre mesafeli bu yarışta. Kısaca özetleyecek olursak arkadaşlar, Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 1 numaralı Lizardon, 2 numaralı Sur Şahin'i, 9 numaralı Hergele. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 12 numaralı İmmi İmmi, 1 numaralı Bartu Efe. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında He Is Mine, banko atımız. Sonrasında istediğiniz atı değerlendirebilirsiniz. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında 2019'da bu koşuyu kazanma başarısı gösteren 6 numaralı Varlıklı, 2018'de Orhan Gazi koşusu ikincisi 1 numaralı Batman Aslanı. Eğer Yeltay koşarsa tabii ki Yeltay'ı da siz yazabilirsiniz. Yarın büyük ihtimalle Yeltay AGF çıkacaktır arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın tabela ayağında 11 numaralı İnci'nin kızının kazanmasını bekliyorum. Rakibi 3 numaralı Has Altun. Sonrasında istediğiniz atı yazabilirsiniz. Ve Altılı Ganyan'ın son ayağında benim sizlere önereceğim at 12 numaralı Badinan. Sonrasında siz istediğiniz atı yazabilirsiniz ki Furkan Yüksel ile Badinan'ın kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bizleri sevindirirsiniz arkadaşlar. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun ve sizin yazdığınız atlar ganyan olsun arkadaşlar. Bursa'da hepinize bol şanslar.